Hoş geldin.
Anlatmak.
Değerli hemşehrilerim, biz Türk milleti olarak tarih sahnesine daha dün çıkmış bir millet değiliz. Tarihimiz, tarihin en eski zamanlarına kadar uzanan kökleri kahramanlıklarla, zaferle, destanlarla yoğrulmuş aziz bir milletiz. Biz bedel ödeyerek 1000 yıldır bu coğrafyadayız. Bu coğrafyada Metehan'ın disiplini, Sultan Alparslan'ın cesareti, Fatih'in inancı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığıyla dimdik ayaktayız. Değerli hemşehrilerim, bizler 1000 yıldır çok büyük zaferler yaşadık. 3 kıtaya hükmettik. Hükmümüz altında onlarca etnik grup, onlarca din, onlarca dil vardı. Ama bizim tarihimizde hiçbir zaman utanacağımız, yüzümüzün kızaracağı en ufak bir kara leke ecdadımız bize bırakmadı. Biz alnımız dik, katliam, soykırım bilmeden merhametle, şefkatle kurulmuş bir medeniyetiz. Ama hepimiz dünyanın halini görüyoruz. Dünyanın gözü önünde. Hiç utanmadan, hiç sıkılmadan soykırım uygulayanlar, katliam yapanlar, kandan ve gözyaşından beslenenler utanmadan, sıkılmadan evet soykırım yapıyoruz, yapacağız diyorlar. Ve bu utanmazlar küstahça milletimize tehditler ve iftiralar savuruyorlar. Şunu unutmasınlar, bu milletin çelik iradesi her zaman dimdik ayaktadır. Biz bu coğrafyaya diz çökmek için gelmedik. Dimdik ayakta durmak için yemin ettik.
Kara kışla bizden üstün ordularla böyle savaştı. İnsan boyu içinde mezarda.